Abi bu desterenin Allah belacını versin be. Kandırdı bizi üç kağıtçı.
Ben apı içince anladıydım zaten. Böyle kafam bir uj oldu ama.
Harbiden be. Nasıl yapmış öyle? Gübecik atmaktan başım gündoğdu sapına döndü be.
Bu Destere Hayrettin harbiden haysiyetsiz çıkmıştır be. Ha?
Ne diyordun? Sesi kalın malın çıktı diye telefonda. Ben de bir adam sandıydım ha. Adam değilmiş be.
Lavuk çıkmıştır lavuk.
Bak ararsa seni o cip telefonundan sakın açayım deme bence.
Ne açacağım be? Açarsam adam değilim ha.
Süs!
Süs!
Kardeşim.
Kardeşim.
Aha ari. Açmayasın sakın.
Ararsa arasın şerefsiz.
Açmayasın sakın. Kudursun mokar.
Kudursun.
Hayatım ne olur sana be hayatım. Hadi hadi hadi.
Anacını sattım onun. Bu nedir be?
Ne olacak be? Ceryan verdi şerefsiz.
Ben bari açayım şu telefonu da. Kudurmasın iyice.
Aç madem be. Aç.
Alo.
Niye açmıyorsunuz lan telefonu?
Sen bizden oyun edersin.
Oynayacağım tabii köpekler. Akıllı olun. Yoksa böyle yersiniz ceryanı. Şimdi ver bakayım Hayrettin'i bir.
Seni ister.
Niye ister bana be?
İster seni.
Tetikler be.
Halim.
Hayrettin. Adamım ne yapıyorsun be?
İyi ben ne yapayım? Bıraktığın gibiyim işte.
Ne oldu be? Küs müsün bana yoksa?
Yok be abi. Ne küseceğim? Ne küseceğim sana be?
Abi var sende bir şeyler be ya. Adamım biz seninle ne konuştuk be? Sen ne alınırsın üzerine bu tavırları? Ben demedim mi sana benim derdim Hayati diye? Bunların hepsici tiyatro.
Ne? Sen söyle be ya, ben dinlerim seni, konuşma dinliyorum.
Aferin. Şöyle akıllı ol be ya. Bak ne diyeceğim şimdi sana. Arkandaki duvarda üçgen bir taş var. Çek çıkar onu yuvasından.
Gördün mü?
Bir uzun malbuşla bir de kısa malbuş var. Kısa malbuşu Hayati'ye at da içsin kerkenes. İçinde vardır maytap. Sen de uzun malbuşu yak ki işkillenmesin enayi. Hadi bakalım, göreyim seni. Ararım ben seni yine sonra. Ben bir etin suyunu sıkacağım.
Bana be.
İşeyeceğim be ya.
İnşallah. İnşallah.
Ne dedi?
Ne diyorsun işte be? Günümü almaya çalışıyorum ama ve pek tınlamadım be. Güç vermedim be.
Bunlar ne?
De haliyle kıyak yapmayı ister bana be.
İki tane mi onlar?
Ya iki tane. İster misin be?
İsterim. İsterim.
Tut Hayati. İç iç.
Abi ciğerlerim bayram etmiştir be.
Abi yarasın ortağıma, sündürüver ciğerlerine. Ama unutmayasın başka sigara yoktur ha.
Ay be.
Senin haberin vardı değil mi?
Abi ben sana diyeyim de inanmıyorsun bana. Güvenmiyorsun bu Destere abine. Seninle oyun oynar, benimle değil. Ha. Anı sikeyim. Bu ne?
Ya asıl Destere abin sana eder oyun Hayrettin. Hayrettin. Sakın bu Destere abin ikimize birden etmesin oyun.
Öyle mi dersin?
Öyle derim.
Öyle. Öyle. Nasıl bir manyaktır, nasıl bir delidir, nasıl bir psikopattır bu be? Oyun oynar bizimle. Ne istersin bizim gibi garibancıklardan be?